Biraz daha soğan. Ağzı leş gibi koksun böyle. Biraz daha soğan. Soğan, soğan. Soğan iyidir. Ağzı leş gibi koksun böyle. Turşu. Turşu iyidir. Turşu, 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 turşu. Turşu, turşu sağlıklıdır turşu. Turşu sağlıklıdır turşu. De keşke bizim köyden turşu getireydim ya. Şu acı acı mis gibi. <laughs> Bak bak ne diyor. Bu kadar malzeme yeter diyor. Bitirmek için ekmeği koy. Yetmez bence ya. Bence biraz daha turşu koyabiliriz. Yetmez bence. Biraz daha turşu koyabiliriz. Şöyle biraz daha turşu koyalım. Yetmez. Turşu, turşu. Artık koydurmuyor bakın. <laughs> Tamam tamam. Al sana ekmek ve tost yap. Oh, mis gibi vallahi. Mis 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 mis. Bismillah bismillah. Bismillah. Bismillah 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 bismillah. Tamam tamam. Korkmaya gerek yok. Bu ne lan? Feed me. Beni besle. Lan salak, ben zaten sana tost hazırlıyordum. Kendime mi hazırladım o cehennem tostunu? Sana hazırladım. Allah Allah. Yemin ediyorum bu çocuğa yaranamıyorum ben ya. Mis gibi tost hazırlıyorum, o inanına süt istiyor. Hoş gerçi verdiğimiz şeyin süt olduğu konusunda da benim şüphelerim var ama. What? Şimdi burada bir yer var. Ve bu yerden böyle şey geçiyor. Yani var. Yani. Tövbe tövbe. Oğlum ben nasıl bir ortamın içine düştüm lan? Neyse hayırlısı, kapatmayacağım da umarım bebek arkadan gelip kapatmaz bak. <laughs> Mıçtık. Merhaba. Tatlı sevimli şey seni. Yüzüme de kapatmazsın ya. <laughs> Burası su. Yok lan, soğuk değil. Bir an soğuk olur sandım. Soğuk değilmiş. De biberon nereye gitti lan? Elimde biberon vardı benim. Benim biber. Aa, burada. Ulaşılmaz bir durumda mı? Hayda. Nasıl yapacağız? Şuradan şöyle gitsem.
Olmuyor. Şuradan şöyle dolanıp şöyle gitsem. Heh, tamam aldım. Şimdi karşıya nasıl geçeceğim o muamma. Yani lanetli bir labirentte kaybolmayın da ne bileyim. Abi labirentlerden nefret ediyorum ya. Nefret. Vallahi nefret ediyorum. Nereden gideceğim? Oh tam buldum. Oh be. Çıkışı bir an bulamayacağım sandım. Buldum çıkışı, buldum. Allah. Tekrar kapandı. Bu sefer kilitlen. Bir şey söyleyeceğim. Biz daire 10'da değil miydik? Daire 9'dan nasıl çıktım lan ben? Tövbe tövbe. Heh. Geldim, geldim. Geldim. Japon balığı. Geldim. Japon balığı. Japon balığına dönmüşsün kanka. Al şunu aç. Al. He, altın alacağız şimdi. Allah'ım yarabbim ya. Japon balığına dönmüşsün kanka ama ben sana diyeyim yani. Uf. Alacağım altını, lütfen bir şey yapma. Ay! Ah. Yemin ediyorum var ya. Seni yakalayacağım oğlum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim ya Resulallah'ım. Lan oyuncak fırlatma. Da acıtmıyor ki. 2 gramlık oyuncaklarla beni korkutacak ya. Oyuncakların da kendi gibi kanka hafif oldukları için acıtmıyor, merak etme. De ben üst kata çıktım. Üst kattaki acil durum camını kır. Acil durum camı mı var? Nerede? Bodrum kitle. Çocuğun odası kitle. Lan nerede bu cam? Acaba cam dedi bunlar mı? Yo, bunlar da değil. Nerede lan bu cam? Ha doğru, bunlar bebeğin odasındaydı. Allah'ım ne oldu az önce? Telefon kafayı yedi. Ha burada. Cam. Camı kır. Biberonu topla. Biberon diyorum. Emzik. Şu emziğe bak abi. Emziği aşırı iyi. Basketbol topu atmazsak kanka. O biraz acıtıyor çünkü.
Buradasın. Oğlum süzülüşe bak, çok iyi değil mi? Grafikleri bayağı geliştirmişler oyunun. Allah emzi. <laughs> Çocuk arkaya düştü. İyi misin lan? Gerçi sana bir şey olmaz. Turp gibisindir. Turp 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 turp. İyi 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 iyi. İyi ablası iyi. Yok bir şey iyi. Piş, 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 piş. Çocuk kendinden geçmiş lan bu. Bakayım uyuyor mu? Bakayım. Evet uyuyor. Kendinden geçmiş bu. Ne içirdiniz bu çocuğa ya? Neyse gel hadi. Gel bakayım. Gel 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 gel. <laughs> Çık git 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 git. Aa, oyuncak bana bakıyor. Merhaba. Aa, bu canlı. Aa, tavşan bana canlıydı. Bana bakıyordu tavşan. Evet, telefonum şarjı bitiyor abi. Bir saniye. Artık ne kadar uzun zamandır kayıttaysam telefonun şarjı bitti. Nasıl iştir ya? Neyse. Allah'tan sonuna geldik oyunun. Süzülüşe bak süzülüşe. Bir de beni korkutacak Allah'ım. Gel şuraya gel. Gel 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 gel. Otur. Al oyuncağını da. Sesini de açalım. Otur ve haydi bismillah okuyalım kitabı. Muhtemelen son bu.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep."
Koyun biziz bu arada.
"I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. 1, 2, 3. Just one more thing," said the prince, "before I drift to sleep."
Bismillah o ne? Sol tarafa bakmayın arkadaşlar. Sol tarafa bakmayın.
He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. "Come join me in my dreams. Stay forever in my head."
Oldu canım, daha başla.
Obediently, the sheep stepped forth, his mind consumed by dread.
Ne oluyor? Böyle bir yere kadar alamazsın. Ben sana dedim, ben size dedim.
Yalnız kitap bana ya. Ay, takıldığım şeye bak. Evet, artık cehennemin 7000 kat altına gidiyoruz herhalde.
Good night.
İyi geceler sana da tatlım, tatlı rüyalar. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Evet, sonda cehennemin bir 7000 kat altına gitmişizdir herhalde. <laughs> Artık bundan sonrası ikinci perde arkadaşlar. Bunu da başka bir bölümde çekeriz. Yeniden YouTube'dan bir tane şey yemek istemiyorum. Nereden baksan bir saate yaklaştık çünkü video. Hadi görüşürüz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenin, algoritmada öne çıksın. Bir de kanala abone olursanız ben daha başka bir şey istemem. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Kendinize iyi bakın.